Muhakemat, birinci makale, birinci mukaddeme. iki. Madem maksat budur ve madem kainatın kitabından intizama olan rumuz ve işaretini taallüm ediyoruz ve madem netice bir çıkar, teşekkülat-ı kainat nefsül emirde nasıl olursa olsun bize bizzat taalluk etmez. Fakat o meclisi, o meclise âli Kur'aniye girmiş olan kainatın her ferdi dört vazife ile muvazzaftır. Kur'an, kainattaki sistemi, düzeni anlatırken onu yaratana, Allah'a işaret eder. Asıl maksadı budur. Nasıl ve ne şekilde sistemin çalıştığı ise fen bilimlerinin araştırması gereken konudur. Kur'an kim ve niçin yaptı sorularına cevap verir. Mesela yağmur gibi faydalı ve mükemmel bir nimeti kim yarattı, niçin verdi sorusuna cevap verir dinimiz. Fakat o meclis-i âli Kur'aniye girmiş olan kainatın her ferdi dört vazifeyle muvazzaftır. Kur'an kainattan bahsederken, bahsederken dört amaç için bahseder. Birincisi intizam ve ittifak ile Sultanı Ezel'in saltanatını ilan. İkincisi her biri birer fenni hakikinin mevzuu ve müntehabı olduklarından İslamiyet fünunu hakikiyenin zübdesi olduğunu izhar. İslam, hakiki fen ilimlerinin çekirdeği, özü ve köküdür. Fenne temas eden ayetlerde bu incelik izhar ediliyor. Yani Kur'an değil fen ile çatışma ve çelişmeyi, aksine onun atası ve özüdür mesajını veriyor. Üçüncüsü her biri birer nev'in numunesi olduklarından hilkatte cari olan kavanin ve nevamis-i ilahiyeye İslamiyet'i tatbik ve mutabık olduğunu ispat, ta o nevamisi fıtriyenin imdadıyla İslamiyet neşünema bulsun. Evet, bu hasiyetle dini mübini İslam sair heva ve heves içinde muallak ve medetsiz, bazen ışık ve bazen zulmet veren ve çabuk tagayyüre yüz tutan dinlerden mümtaz ve serfirazdır. İslam ne fen ilmi ile ne de kainatta cari olan kanunlarla asla çelişip çatışmaz. Bu yüzden diğer batıl dinler gibi ütopik ve hayali değildir. Gerçeklerle çelişmediği gibi aksine gerçekleri besler ve onunla uyum içindedir. İslam dininin fıtrat dini olması da bundan dolayıdır. İslam'ın fıtrat ile olan bu ilişkisini vurgulamak gerekiyor. Dördüncüsü her biri birer hakikatin numunesi olduklarından efkarı hakaik cihetine tevcih ve teşvik ve tembih etmektir. Ez cümle Kur'an'da kasem ile temeyyüz etmiş olan ecram-ı ulviye ve süfliyeyi tefekkürden gaflet edenleri daima ikaz ederler. Evet, kasemat-ı Kur'aniye nevmi gaflette dalanlara karul asadır. Kur'an'ın bir amacı da insanlığın düşüncesini hakikate yöneltmek ve gafletten uyandırıp kainat üzerinde tefekkür etmeye sevk etmektir.
İncir, yıldız, zeytin vesaire gibi sanat harikalarının üzerine yemin etmesi de bu amaca yönelik olup ehli gafletin uyandırılması için doktorun asası gibidir.